Müdür selamun aleyküm. Duyduğuma göre PUBG turnuvası varmış. Ben bu turnuvaya katılmazsam olmaz. Ben bu turnuvaya katılacağım. Aha da buraya yazıyorum. Müdür bensiz olmaz ha. Müdür çok güzelsin. Başlayalım müdür. Biz bu Akdeniz, bu arada Akdeniz'de e-spor birincilikte. Sağ olasın kanka. Eyvallah kanka. Soya sosuna bak. Kafa mı lan bunlar? Kafa mı lan bunlar? Oy baba selam ki. Baba başlıyoruz ha. Güzel maç. Güzel olsun. Güzel heyecanlar dilerim. Herkese selamlar. Geçen gün Ali Köken'di. Ya ne oluyor ya? Ne oluyor ya? Ya illa gerçek oyunumuza başlayalım mı? Başlayalım kanka. Bu arada takip ederseniz gerçek oyunumuz var. Anana ha bak. Pus seni bombayla öldür. Bombaya düşürdüm adamı. Ya bu nasıl bir bombaydı ya? O nasıl bir bombaydı? Sen nasıl düştün ona? Kurban olurum seni yaradana. Alırım o beyni.
Ne diyorsun? Bir şey yapalım.
Alırım o beyni. Alırım onu da. Alırım. Arkadaşlar. Uy. Of. Alırım.
İlla bana Thompson çektiriciler değil mi? Bombaya nasıl düştü bunlar ya? Hayır. Hayır ya, hayır ya. Yapma bunu. Hayır lan. 10 kill. Fena değil ya. Fena sayılmaz. Tamam bak ya. Hadi dol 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 dol. Hayır oldu, hayır. Uf, 12. Tamam, oradalar. Oradalar. Lan cover'daydım ya. Nasıl öldüm beni be? Ananı ya anana. Gebersenize şu salağı oldu salağı. Ya 36 oldular ya. Ölmen gözünüzü seveyim. Ölmeyin lan. Ya ne gerizekalı adamlar bunlar ya. 3 kişiye 4 kişi amına koyayım. Abi nasıl öldüremiyor bunları ya? Nasıl yenemiyor bunları ben anlamıyorum ya. Nasıl yenemiyor anlamıyorum sizi ya.
Baba yeniden maça başladık. Ya bir siktir git Furkan ya, gözünü seveyim. Baba yeniden başladık. O maçta biraz hata vardı. Hata vardı. Kötü oyundu. Bak salağa bak. Ulan salak. Arkadaşlar maça gaza geldim. <laughs> Allah belamı versin, gaza geldim. Gaza geldik baş.
Güzel maç çıkardık. Ama güzel değil miydi, bana bunu söyleyin. Ama güzel değil miydi? Mavi aşk kabul et kankamı. Ama güzel değil miydi? Ha? Arkadaşlar, video buraya kadardı yani. Videoda şaşırtılacak bir şey yok. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın canlar. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.